Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizler birlikte Sürpriz deneyeceğiz. Ben hangisini istiyorum? Hemen göstereyim. Şunu.
45 dakika çocukları gördüm. Oradan çıktım, dedim ki
Hadi bakalım açacağım.
sinemaya götürmeye söz verdim.
Bu paket açılımları neden bu kadar zor oluyor?
Kapıyı kaparken gelmeme o sırada bir baktım benim eski bacanağım beni takip ediyor. Sen benim karıma böyle mesaj atıyorsun. Senin dedim karın bende telefon numarası yok ki dedim zaten.
Mesaj attınız mı?
Yok. Telefon
Niye böyle düşünüyor diye düşünüyor.
Bilmiyorum işte.
Heh, açtım.
O şanssız Kayınpederim Kimin o tarafa doğru çekiyor.
Şimdi ben bunu nasıl açacağım?
Başka bir şey
Heh, geliyor.
Evet.
<coughs>
Orada ikisi birden de dövmeye çalışıyor.
Yoğurdunu deneyeceğiz. Tarihi. Tamam.
Peki. Sonuçta yani ben böyle mesaj atmadım.
Ben söylüyorum.
Kaşık.
Vurmaya kalktı. Ben tuttum yakasından, polisi aradım.
Çay kaşığı.
Polis.
<laughs> Heyecanlandım.
Söylemeyin. Peki yani
Yoğurdunu değil, oyuncağı. Ben şu Rapunzel'i istiyorum. Göstermiştim.
O yaptı. Bir bilse dahi bulmamıştım.
Aile içinde herhangi bir şiddet
Babasıyla mı?
Size karşı evet.
Yok. Ama ters ters kelimeler konuşulduğu oldu.
Yani sonuçta bir evlilik bitiyor. Kızınızın yani bir evliliği bir kadının bitirmesi de iki çocukla kolay değil sonuçta.
Ya ben kendisine söyledim. Bak dedim benim Silifke'de çalışıyorum o zaman.
<laughs>
Termik santralde çalışıyordum. Adamlar bana ev tutacaklardı. Dedi ev tutalım sana, ev aileni buraya getir dediler. Ama gittim eşime dedim ki böyle böyle ev tutacaklar deprem sonrası. Dedim böyle böyle ne diyorsun? Tamam dedi. Aradan 2-3 gün geçti. Ben gelmem dedi oraya. Burada ev varken niye oraya gidiyorum? Ya adamlar ev tutuyor. Sen şey yapma.
Çok da zor bir durum. Orada küçük ailesi de var. Belki annesi
Geçiyorum, oyuncağı çok merak ediyorum.
destek alıyor vesaire.
Doğrudur da.
Hadi inşallah Rapunzel çıkar.
Biri 5 yaşında.
Bir dakika. Ya.
Kızların ikisi de kendini bilen kişiler.
Peki.
Olsun.
Eşiniz muhtemelen bu yayını izliyor.
Evet.
Şu anda. Kayınpederiniz de izliyor.
Açılmıyor.
Aile izliyor. Ne dersiniz eşinize? Buyurun. Bu kameraya söyleyin.
Açıl.
Varsa Tarık neresini istiyorsa oraya gelmesini istiyorum. Çocuklarımla, kendisiyle.
Ay bacım, bunları çocuklar yiyecek. Ay ay. Açacak. Çocuk.
Geçelim. Fatih Bey Havva'nın oğlu bir süre dolduruyor. Hem annesini hem eşini hem çocuğunu herkes çok güzel
Dişim sakatlanacak yemin ederim. Bacım açılsana. Açtım arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey düşmüş. Hah, burada.
Kaç önce
Aldım.
benim oğlanın bununla ilişkisi olduğunu öğrendik ya.
Hemen bunu takalım.
Abisi bu oğlumda 900 milyar para almış. Benim oğlum karısının altınlarını, arabasını sattırdı, onlara yedirdi yavrum. Benim oğlum çocuğun çocuğuna vazgeçmez, ailesine vazgeçmezdi.
Ya çok güzel.
Oğlum babası İstanbul'a geldi.
Artık BİM'e gidince hep alacağım.
Sattılar yavrum. Gelinimle oğlum boşandılar burada. Gelinim de oğlumun çocukları.
Yalnız hala yapışkanı yapışıyor elime.
Benim torunumun babasız büyümesini istemiyorum. Teyzem sen misin? Senin yanına geldim dedi. Benim çocuğum
Çok güzel.
çok
Mükemmel.
neydi?
Mükemmel.
Başına ne geldi?
Keşke şöyle durabilse şurada.
Yeniden başlasak şimdi.
Ah.
Havva Hanım hoş geldiniz.
Daha büyük olsaydı. Şuraya koyayım.
Kaç evladı oğlunuza, gelininize
Yardım yiyeyim.
Desin.
45 sene.
Desin de bakayım oğlum. Desin de bakayım. Sırf gözüne baktım oğlum.
Siz gelin sizde, torun sizde.
Evet.
Oğlan nerede?